Arkadaşlar şu anda iki bin beş yüz metre rakımda Uludağ'ın zirvesindeyim. Şu arkamda görmüş olduğunuz yer tam olarak Uludağ'ın zirvesi. Ve buraya neden Ulu sıfatı konmuş? Ben Uludağ'ın her yerini do-, dolaştım neredeyse. Çünkü geçen sene biliyorsunuz ben burada yüz kilometre koştum ve koşarken inanılmaz güzel yerlerden geçtim. Bu arada şu soru geldi aklıma. Neden buraya Ulu sıfatı konmuş? Neden hiç şimdiye kadar düşünmedim diye kendi kendime söylendim. İşte bu videoyu sonuna kadar izlerseniz buraya neden Uludağ denmiş anlayacaksınız. Evet, şu aşağıda buzul gölleri var. Belki oraya da inerim. Şimdi şu zirveyi takip edeceğim. Bakalım. Bakar mısınız? İşte bu yüzden çok ulu olmalıydı. Ulu bile değil, çok ulu dağlar olmalıydı burası. Huh. Evet. Geldik. Gene böyle bir uçurum. Hektor'cum dikkat. Hadi gel oğlum. Evet, şurada bir tane buzul gölü var. Sisten birazı görünüyor. Arkadaşlar zirveye çok az kaldı. Şimdi bu iki sene önce ben burada yüz K'yı koşarken aşağıda buzul göllerinin tam böyle yanından geçmiştim. Tabii bir rakibim hemen arkamdaydı. Aramızda üç yüz metre mesafe vardı. Bir rakibim de yukarıda kayalıkların üstünde oturuyordu. Böyle içim geçti, geçti ya. Ben dedim ki orada buzul gölüne gidip girerim falan diye hayal ettim. Tabii yarışın sekseninci kilometresi, bırakamadım. Yanından geçtim. Sadece gördüm. Ha, ufak bir videosunu çekmiştim. İşte şimdi onun zirvesindeyiz. Devam edeceğiz. Hadi oğlum.
Tur on, on bir dakika, otuz dört saniye.
Evet, bir kilometreyi on bir dakikada çıktık. Oldukça iyi. Şimdi total süreye bakıyorum. Evet. bir saat otuz yedi dakikada on kilometreyi çıkmışız. Arkadaşlar şurayı görünce orkların elfleri kovaladığı sahne aklıma geldi. Şu Yüzüklerin Efendisi filminde. Bakar mısınız, böyle bir şey var mı ya? Muazzam. Evet. Hadi bakalım. Şimdi bu hafta sonu Pirin Ultra yapılacak şeyde ya da önümüzdeki hafta sonu Bulgaristan'da. Ben başvurularını kaçırdım. Aynı böyle bir yer var orada. Taşlık alan ve iple tutunarak koşuyorlar. İnanılmaz bir yer. Dünyanın en kültürlü, en çok gezen köpeği Hector. Aferin benim oğluma. Aladağlardan sonra Uludağ'ın zirvesini gördün Hector. Evet. Şu an beş bin, pardon <laughs> iki bin beş yüz kırk üç metre Uludağ'ın zirvesine vardık. Tam on nokta beş yüz, on kilometre beş yüz metre sonra buradayız. Burada ne fırtınalar kopuyor. Aşağıda buzul gölleri var. Dört bir tarafımız uçurum. Sistem pek gözükmüyor. Hector gel oğlum. Arkadaşlar şimdi Uludağ'ın zirvesinde küçük bir mola yapacağız. Ee, gel. Aa, peynir ekmek gider. En iyisi burada peynir ekmektir. Keşke şöyle bir de su olsaydı. Rahmetli babaannem de çok severdi suyun başında peynir ekmek yemeyi. Bu kimin? Bu kimin oğlumun? Aşağıda ben sana yolda gelirken köfte aldım. Ama sen tabii ki çok acıktın. Gerekirse hepsini ye, yeter ki buralarda beni bırakma. Hı. Al al al. <laughs> Beraber. Al. Dur vereyim, dur koparayım.
Biz de böyle. Biz her şeyimizi paylaşıyoruz. Hector'un yüzünden zaten kilo alamıyorum. Yediklerimin yarısından çoğunu o yiyor. Evet. Buradan aşağıya tutunarak iniyoruz arkadaşlar. Çünkü aşağısı full uçurum. Hector dikkat et. Evet, böyle dar, zor bir yol var burada.
Burası değilmiş. Neyse buradan aşağı ineceğiz.
Buradan ineceğiz mecburen. Yani inanılmaz zor bir yol. Ama ineceğiz buradan mecburen. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Şimdi aşağıda da köpekler var. Umarım sorun yaşamayız Hector'la. Sis de var. Ah, bir de kurt çıkıyormuş şimdi, tam olacak. Bak. Arkadaşlar şu an sis açıldı ve önümüzdeki manzaraya bir bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Muazzam. Evet, şurada bir sürü kangal köpekler var. Naneyi yedik Hector. Seni niye getirdiysem ben buraya. Of, manzaraya bak.
Karagöl'e gidelim. Ulan sis de var ya, durup durup şurada açıklarımız. Kara...
Evet, indiğimiz yer burası. Şimdi aşağıdaki göle gideceğiz. Buzul Gölü'ne. Tehlikeli olan kısmı atlattık. Burası Aladağların taşlık bölgelerine benziyor. Evet, dağın kalbinde muhteşem bir görüntü. Şu arkamdaki dağdan indik. Hector'cuma bravo. Aşkım gel. Oğlum çok güzel indin aşağıya. Aferin sana. Sonra, sonra bundan sonra bir tane daha göl var. Oraya da gideceğiz. Yalnız tek sıkıntı aşağıda bir sürü köpek var. Şurada koyunlar. Köpekler nerede? Onlar oralara yakın. Çoban tam olarak şurada duruyor. Evet. Şu an Buzul Gölü'ne bayağı bir yaklaştık. Aps. Hadi oğlum.
Koş. Koş. Hector koş. Koş.
Ee,
Arkadaşlar şimdi böyle bir manzarada canınız ne çekse iyi.
diğer göle ulaş. Diğer ulu, diğer köye
Çay.
Afiyet olsun.
göle ulaştığınızda yukarıdan çık gitmeniz lazım, çıkmanız lazım.
Abi cheers. Arkadaşlara rastladık. Onlar da buraya motorlarla gelmişler.
Ha, ama siz motorla gideceksiniz.
Gölün yanında böyle keyif yapıyorlar.
Buradan e, aynalı, aynalı değil de diğer göle geçip oradan da
Tamam
Abi var ya
ha sizin yürüme yolu
tamam, sizin yol
inanılmaz sardı
var.
gidiyor.
şu anda. Yani şu çay dünyada
Sizin yol gidiyor.
Buradan gideriz diye düşünüyoruz.
şu an.
Bu yol genişten gidiyor.
Bu arada hemen de hava değişiyor bakın. Bakın arkadaşlar şimdi şuraya bakın. Bakın bir anda burası kaybolacak. Bakın karşıda koyunlar vardı. Koyunlar kayboldu. Şimdi göl kayboluyor. Aniden hava değişimi oluyor. Uludağ'da böyle bir durum var. İki sene önce koşmadan da Uludağ'ın zirvede kıyamet kopmuştu.
Abi.
Bayağı bir yıldırımlar, böyle hava bayağı bir kötü olmuştu.
Hayır, sana yok, sana yok.
Hector'cum ne yapıyorsun oğlum? Otlanıyor mu? Şşt, gel buraya. Gel. Yukarıda bizim yemeğimizi yedi. Burada size <laughs> dadandı. Abi nereden böyle?
Bursa merkez.
Bursa merkez mi? Vallahi çok zevklisiniz. O lanet olası A V M'lere girip de oturanlardan değilsiniz bak.
Evet.
Değil mi?
Sürekli çıkıyoruz daha.
Senin sigarayı bırakma zamanın gelmiş.
Evet.
<laughs> Sürekli çıkıyor musunuz?
Genelde sürekli çıkıyoruz.
Abi bura, burası muhteşem, bakar mısınız? Bakın arkadaşlar kayboldu. Bak dağ kayboldu, göl kayboldu. Bir anda sis geliyor, bir anda hava. Az sonra yıldırımlar düşüp üzerimize yağmur yağarsa da hazırlıklı geldik. Yağmurluğumuz falan var. Hatta termal battaniyemizi bile yanımıza aldık. Hector'u sararım artık. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun?
Üşümez ya. Üşümez ya.
Dünyanın en kültürlü, en çok antik kent gezmiş, gezen ve en çok zirvelere tırmanan köpeğine köpeğini seviyorsun abi.
En çok koşan.
En çok koşan.
Ama senin buna, buna saat alman lazım.
Evet, burası Uludağ Ultra'nın son C P'sinin olduğu yer. Şurada C P. Sonra buradan arkadaşlar Böyle zor bir yokuş başlıyor. Ve bu zirvelere kadar çıkıyorsun. Ondan sonra geldiğimiz rotadan dağların üzerinden tekrardan aynı başlangıç yerine, yani Uludağ Oteller bölgesine dönüyorsun. Yani burası çok zor. Tabii burası kilometre olarak yarışın sekseninci kilometresi olması lazım. O civarlarda bir şey, seksen iki de olabilir. Evet bakın Uludağ'ın zirvesinde arkadaşlar gene böyle bir yer var. Buradan topladıkları taşlarla böyle bir şey yapmışlar sanırım. Hayvanlar için yapılmış olması lazım. Böyle hayvanları soğuktan korumak için olabilir. Bunu buraya yapacaklarına şuranın etrafını çevirip şurayı yapabilirlerdi. Daha mantıklı olurdu. Evet, sislerin arasından gelen bir adam var, adam. Hector gel paşam. Koş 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 koş. Tıt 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 tıt. Koş oğlum. Sana kocaman bir köfte ekmek ısmarlayacağım. Yürü. Bakın o kadar değişken ki. Bir anda güneş çıktı. Bir anda sis iniyor, bir anda kalkıyor. Ya, muhteşem bir yer. Yani İstanbul'a en yakın iki bin metrede antrenman yapabileceğiniz iki bin beş yüz metre daha doğrusu Uludağ. Başka yakın bir yer yok. Bolu Abant var. Orası buradan daha alçak. Ya iki bin beş yüz antrenman için ideal. Tabii üç bin beş yüz olsa süper olur. Oraya da Aladağlara gitmeniz lazım. Aa, bu arada ayakkabılar müthiş. Merak edenler için North Face Vectiv Pro dört çok iyi yer tutuyor. Evet, inişimiz de sert. Hector! Hector!
Evet, otelleri gördük arkadaşlar. Şimdi şuradan tahminen beş kilometre, belki daha da az bir mesafemiz kaldı. Huh. Çok güzel yerler gördük bu arada. Keşke biraz Bursa'ya yakın olsaydık. Her hafta sonu bur- burada antrenmanımızı yapardık. Evet, muhteşem Uludağ arkadaşlar. Oteller bölgesine sekiz yüz metre kaldı. Sonra iki kilometrede arabanın bulunduğu yere doğru koşacağız.
Tur yirmi üç, beş dakika, dokuz saniye.
Ah. Şimdi bu çocuk arkadaşlar hak etmiyor mu ya? Hak etmiyor mu şöyle koca bir ekmek arasında döneri? Ha? Hak etmiyor mu benim oğlum? Koş koş koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar şu an bir kilometre arttırmalar kaldı. Artırmaları uzun mesafe koşularından sonra yapıyoruz. Ayağımızı hantallaştırmamak için yapıyoruz. beş tane altı tane yüz metre yapıp bugünü tamamlayacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki böyle Uludağ'da, Aladağlar'da ya da başka bir dağda görüşürüz. Evet, geldik Çobankaya kamp merkezine. Kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar burası, burada böyle bir kaya var. Biz burada her sene gelip kampımızı yapıyoruz. Bu arada şöyle kendimi göstereyim. Aşağıda duşumu aldım. Burada sıcak su da var. Ee, şimdi bir abi var. Orada çayımızı içeceğiz. Ben şimdi buranın her yerini koşmuş birisi olarak söylüyorum. Yani bu rotadan başlayıp Uludağ'da oteller bölgesinden başlayıp ta birçok köyünü, işte Cumalı Kızık'a kadar, Cumalı Kızık buraya kırk beş kilometre. O rotadan da geçtim. Oraları da koştum. Derelerini koştum. Tepelerini koştum. Ya aşağıda öyle dereler var ki böyle şey ee, yaylı böyle köprüler var. Onların üzerinden geçiyorsun.
Yani muazzam bir coğrafya. Aşağıda derileri ayrı, şelaleler var mesela. Kürekli şelalesi var galiba.